Hepinize merhaba. Bugün çok güzel bir seriye başlıyoruz. Diyarbakırlı Mert'in yerine değil de farklı bir seriye başlayacağız. GTA Vice City'den gideceğiz bu seri üzerine. Bu arkadaşımızın adı da İzmirli Deniz. Bu arkadaş da havalı, süper havalı. Konuşmasını nasıl yaparız bilmiyorum. Yani şu an konuşması iyi. Normal sesle konuşuyor. İzmirlilerin nasıl konuşacağını bilmiyoruz tabii. Ya da bilmiyorum ama İzmirliler bizim gibi konuşuyordur yani. Bu havalı geziyor. Racon keser. Biraz takım elbiseyle dolaşmayı seviyor. Niye kaçıyor lan o? He, boşuna kaçıyormuş. Yardımı duyarlı yapalım ama değil mi? Adam kayboldu usta. Bence artık motorla gezmeyi bırakalım. Güzel bir araba alalım. Motorla geze geze motorcu olduk. Bunun hayatında motorla gezmeyeceğiz. Daha güzel arabalarla gezeceğiz. Arkadaşlarım, yeni arabamız güzel. Araba aldım hemen. Bu adam illegal hayata yetişmiş. Tam bir illegal adam. Bu adam şey ya, biraz da Vice City sokaklarını özledim. Vice City çekelim. Siz öyle demişsinizdir eminim. Belki her GTA Mobile'de, her GTA serisinde bir şey yaparız. GTA 3'te de başka birinin hayatını yaparız. Her şeyde bir seri yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bence çok iyi. GTA'nın bütün serisinde şey yapıyoruz. Hayat resmi çek. Hayat filmi çekiyoruz. Ne resmi hocam? Evet, bu havalı adam. Ama bu seride çetelerle savaşmayalım. Zaten çetelerden kaçışımız yok. O bölümde Diyarbakırlı Mert'in hayatında. Bu daha havalı geçsin. Bak bak hop. Bence ilk şehre geçelim. İlk şehir daha iyi. Bu şehirlerde niye dolaşıyorsam? Gidip gelirdim. Seni severdim. Dostana rağmen yine sevemedim. Çeteye bulaşmayacaktan sonra benim hallerim. Yalnız bu seride çok para dökülür gibi duruyor. Belki de Diyarbakırlı Mert'in hayatında yapamadığımız her şeyi bunda yaparız. Evimiz var bir tane. Evimizi de aldık. Fakir gibi gözüküyoruz ama bu sefer zenginiz. Bugün burayı alacağım. Evim alacak burası.
Ben aşktan anlamam. Pardon bebeğim, yanlışlıkla çarptım. Bana lan lan. İster çarpma ister çarpma. Benim mahallem değil mi lan? Yani hayırdır ama. Hop. Bana çarpanın kafasına yararım. Yani sert adam. Şarkı söylemeyi de çok seviyorum. Her bölümde mutlaka şarkı söyleyeceğiz. Şarkı. Girince. Dur bakayım. Biz en iyisi şuradan bir arkaya sarkalım ya. Buralarda çok takılmayalım. Ulan senin yüzünden var ya. Oğlum kızım bak. Dikkatsiz araba sürüyorsun. Neyse kaybolacaksa içinden geçecektim onu. Şu araba güzelmiş ha. Bugün kız sallamaya da gidelim ha. Gel bakalım hayatında ne yapamıyorsak bunu da yapacağız. Doğru gidiyoruz ama lan. Heh, buradan ne varsa Allah ne verdiyse gidiyoruz buradan. Yaydırıyoruz. Oo yavaş. Abi en çok sevdiğim şeylerden birisi. Anımız canlansın be. Uçuyoruz. En sevdiğim şey. Yapmazsam olmaz beyler. Uhu, dur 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 amına. Para vermedi.
Yapacağınız işi.
Vermedi parayı ya.
Kızımı alamadım. Güzel bir araba bulalım. Yapalım bunu. Aha şu sarı arabayı alalım. Arkadaşlar aklıma çok çılgın bir şey geldi. Süper çılgın. Araba kız atıp arabayı uçurmak. Kızı uçurmak. Nasıl
Akıllanmayacak mısın?
Yok be moruk, bizden adam olmaz. <laughs>
olur? Bakayım. Süper çılgın bir şey yapalım. Arabaya kız atıp.
Take control.
Gel gel. Gel. Mega çılgın, süper çılgın. Gelsene artık ya. Şşt. Lo. Gel. Şu arkadaki biraz gelmiş ama olsun. Bu da güzel. Abi arabayı ne yaptın ya? Hocam çılgınlık olacak gibi hissediyorum. Süper çılgın şey yapıyoruz. Kız, hani kıza diyor ya, uçur beni. Uçurayım mı lan seni? Dur. Bundan daha çılgın bir şey yapalım sana. Ölürsek de ölürüz be gülüm.
Zaten yaşıyormuşuz gibi konuşuyoruz ya. Evet. Bak gülüm. Bir uçacağız şimdi. Göreceksin bak. Niye de? Beni bir daha uçur demezsin. Hazır mısın şu an? Oradan hızımı alamam ki ya. Daha güzel yerden hızımızı alıp uçmamız lazım. Şuradan hızımızı alıp uçalım. Dede götür beni aya diyordun ya. Dede tamam ben seni aya götürmeye geldim. Oo. Hızımı buradan alamıyorum usta. El atın. Şuradan hız alalım. Şuradan dön dön dön. Hızımı alıp buradan uçmam lazım da nasıl yapacağız lan? Hızımı almam lazım. Evet, şuradan hız alıp uçabilir miyiz? Hazır mısın? Uçuyoruz.
A few moments later.
Uçuşa geçtik. Uçalım mı? Bak şimdi deniz uçmasak iyidir usta. Oo, uçtuk mu uçtuk acaba? Ağaca yapıştı tam olsun. Bence süper çılgın. Hem de kızı uçurduk oğlum. Allah belanı vermeye. Yanlışlıkla arabadan. Süper çılgın, havalı. Ya kızım nereye gidiyorsun? Ne güzel uçuyorduk işte. Dede beni uçuyor, ben seni uçurdum işte. Daha ne istiyorsun? Allah Allah. Bu kızları da anlamak mümkün değil ya abi. Kardeş mümkün değil hacı. Çekil kardeş çekil. Lan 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 lan. Deniz uçmuyor. Bunun hayatına başlamadan bitirmek. Oo. Bakalım nasıl şeyler bekliyor ben de bilmiyorum. Dur bakalım. Arabadan atlayıp duruyorum. Sinir oldum. Bunun hayatına kaydırmadan önce bizim hayatımıza kayacak yani. Başta sokaklarına alışmak biraz zor ya. San Andreas'a göre. Eski bir oyun olduğu için kontrol etmek biraz zor. Bir de mobildeyiz. Ama yanlamayı iyi biliyorum usta. Her oyunda yanılırım. Tamam şuradan geç. Arabayı bir tamir ettirelim usta. Sabah oldu ya. Sabaha kadar dışarıda kızla uçtuk. Kız diyor seni çılgın dedi. Ula trafik kurallarını unuttuk lan. Süper çılgın arabamızı yeniden yaptık. Biraz da sokak kurallarına uyuyalım. Ya bakın ben sayesinde sokak kurallarına uymuyoruz. Bari bunu uyuyalım. Kapan kapan kapan. Ama bak her yere... Heh. Polis senin ben özgeçmişini silkeyim. Ya bu polislerle çekeceğimiz var usta ya. Ya acımak yok bu.
Deniz'in hayatında. Deniz, bunlar bizim içimize geçecek ama biz İzmirliyiz, hazırlıklıyız. Ama bununkiler daha çılgınmış Deniz. Bunlar süper çılgın, mega çılgın. Bunlar daha ustaymış onlardan. O yavaş, o güzel ya. Sıyrılma güzel ama bize topladık. Yapacağız lan bunu. Biz hayırdır lan. Polis misin lan? Size sormam vardı başından sonra. Usta galiba bugün video çekemeyeceğiz ya. Çöpe gidecek oğlum video ya. Yine hayata başlayacağız. Başlayamıyoruz usta. Ne yapacağız biz bu işi ya? Biraz da çılgınlık yapıp böyle sürelim. Hadi bakalım. Evet, ben İzmirli, süper havalı. Tüh, tosladık. Görmedim usta. Neden görmedim usta? Bilerek yapıştırdım. Aman koyayım. Yürü lan. Bas. Bas da. Allah Allah, hala şey yapıyor ya. Allah'ım yarabbim. Nasıl bir adamsın ya. Hop şöyle bir dön. Hocam direklerin içinden geçiyoruz. O. Ne oldu lan ben? Dur. Böyle kontrol etmek gerçekten çok zor. Hocam tekerim kaydı yok. Yapmaz. Oo. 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 Bence biraz sürüş sistemimizi düzeltelim ya. Tamam, daha güzel sürmeye çalışacağım. Bence böyle daha havalı oldu. Hani motora açık soruluyor ya böyle. Son model motor oluyor. Kaput kapatamıyor ya. Onun gibi oldu lan. Hayırdır lan benim mahallemde? Ne oluyor lan? Şş, Baran niye öldü? Neden öldü? Ne için öldü? Baran da niye ölüyor? Ne oluyor lan benim mahallemde? Hayırdır lan? Kurşun ederim oğlum hepinize. Baran niye öldü? Ha hadi o öldü. Bir şey oldu. Bu nasıl öldü? Bu pezevenk öldü. O yüzden ben de onu sonuna getiriyorum. <laughs> Bıraktığımız araba hala burada duruyor.
Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyor.
O neydi ya? Bıraktığımız araba hala burada duruyor lan. Devam ediyoruz. Bir evimize uğrayalım ya. Arabayı bırakalım eve, değil mi? Bizim ev şuralarda bir yerdeydi usta. Hemen yanlış yöne giriyoruz. Şuradan dön. R, R yapmıyoruz kardeşim. Direkt U yaptım.
Oo, motor iyi. Ya bu motor sevmesin ya. Yeter ya. Her adam motor sevmesin. Bu adam araba hastası olsun. Ferrari'siz gezemezsin. Doğru gidiyoruz değil mi hocam? Hı, tamam, cimcik gidiyoruz. Aha bak şuradan dönüyoruz. Buradan bir uçacağız. Doğru ya. Uçmayı çok seviyorum. O yüzden uçacağım.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman diklemesine poloya yapıştıracağım. Polo!
Hop. Hocam çarpmasaydık. İyiydi be. Neredeyiz usta? Yine aynı yerdeyiz lan. Hocam bu işte bir bu Vice City sokaklarına biraz zor alışacağız galiba. Bana biraz öyle duruyor ama İnşallah alışırız usta. Heh, tamam. Şöyle geç bakayım. Çok iyi. Ne var lan? Hey diyor bir de. Arabayı gördüm, çılgın arabayı. Hey diyor bir de. Hocam bir araba biraz daha hızlı gidemez mi? Hocam hız tutkusu yaşayamıyorum şu an. Oo. Bana çarptı. Gel sen buraya gel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dur en son eve gidecektik. Heh. Bizim ev neredeydi hocam? Spreyci miydi? Aşağıdaki sprey mi? Amerika'yı yeni taşınan adam gibiyim anasını satayım. Aşağıdaki spreymiş usta. Hatta yukarıda da sprey var mı? Yok. Tamam. Bizim mekanımız aşağıdaymış usta. Biz yanlış yere gidiyormuşuz lan sabahtan beri. Allah Allah. Ne şeydiktir ya. Değil mi Diyarbakırlı? Ne Diyarbakırlısı oğlum? İzmirliyim ben. Sen de haklısın kanka. Alışmışız Diyarbakırlı'ya. Seni unuttuk be Deniz. Bana bir farklı geldi. Bana bile bir farklı geldi. Sen ne yaparsın yani? Diyarbakırlı'dan sonra seri çekerken biz. Selamun aleyküm. Burası değil miydi usta? Dur bakayım. Usta bizim ev nerede? Evin yolunu unuttum.
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi.
Evimize geldik. Selamun aleyküm ev halkı <laughs> gelmiş gibi oldu.
Şimdi geldik. Araba burada tamir olur. Boşuna para vermeye gerek yok. Lan benim kıyafetim ne oldu? Oğlum ben hani takım elbise giymeyi seviyordum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yarın bir dahaki bölümde mutlaka giyeceğim. Evet, İzmirli Deniz'i sevdiyseniz bir like atın. Abone olun. Sizleri seviyoruz. Oo, yalnız arkadaki araba da güzelmiş ha, üstücük. Görüşürüz. Bay bay.